Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle on ikinci sınıf biyoloji dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. üç bölümden oluşacak. İlk bölümümüz e, doğru yanlış sorularından oluşuyor arkadaşlar. Yazılımızın P D F'i açıklamada mevcut. Eğer önce kendiniz çözerseniz daha sonra da buradan takibini yaparsanız eminim sizler için çok faydalı olacaktır. Hemen başlayalım çözmeye. Birinci sorumuzda diyor ki protein sentezinde, sentezi sırasında D N A'dan m R N A sentezlenmesine translasyon denir demiş arkadaşlar. Ee, bu yanlış bir ifade. Çünkü biz D N A'dan R N A sentezlenme işlemine transkripsiyon diyoruz. Yani yazılım. İkinci sorumuzda protein sentezinde şifre veren D N A bölgesine gen denir demiş. Doğru bir ifade arkadaşlar. Zaten geni tarif ederken de protein sentezinden sorumlu bölge olarak ifade ediyoruz. Doğrudur. Üçüncü sorumuzda bilimsel metot ve teknikler ile bitki, hayvan ve mikroorganizmaların yapılarının kültür ortamında değiştirilip geliştirilerek yeni ürünler elde edilmesine modern biyoteknoloji denir demiş. Evet arkadaşlar, burada özellikle bilimsel metotları kullandığımız için, e, genetik yapı üzerinde oynamalar yapabildiğimiz için bunlar modern biyoteknoloji adı altında toplanıyor. Doğru bir ifadedir. Dördüncü sorumuzda gen aktarımı ile yapısal özelliği değiş-, değişmiş D N A'ya sarmal D N A denir demiş. Arkadaşlar sarmal olmak D N A'nın normal yapısında var zaten. Ee, ökaryot hücrelerde özellikle. Burada, e, genetiği değişmiş, e, D N A'ya biz rekombinant D N A diyoruz. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Beşinci sorumuzda bir m R N A üzerine birden fazla ribozomun tutunmasıyla oluşan yapılara polizom denir demiş. Poli zaten çok anlamındadır arkadaşlar. Polizom, poliribozom bunlar doğru ifadelerdir. O yüzden bu cümlemiz doğrudur. İkinci bölümümüz boşluk doldurma sorularından meydana gelmektedir. Yukarıdaki uygun kelimelerle boşluklarımızı tamamlayalım bakalım. Birinci soruda bize diyor ki m R N A üzerindeki üçlü şifrelere ne isim verilir? Arkadaşlar zaten D N A üzerinde, m R N A üzerinde ve T R N A üzerinde diye sıralıyoruz. Bunlardan m R N A üzerinde olana kodon adı verilir. T R N A üzerinde olana antikodon denir. İkinci sorumuzda R N A molekülüne özgü nükleotit çeşidine nokta nokta denir demiş. R N A molekülüne özgü dediği için sadece R N A'da bulunan nükleotit soruyor arkadaşlar bize. Bu da urasil nükleotitidir.
Üçüncü sorumuz D N A'nın kendi kopyasını oluşturmasına, yani D N A'nın kendisine eşlemesine arkadaşlar replikasyon denir. Hücre bölünmelerinden önce D N A mutlaka kendisine eşler. Dördüncü sorumuzda yönetici molekülleri oluşturan temel yapı birimine nokta nokta denir demiş. Arkadaşlar yönetici moleküllerimiz neydi bizim? D N A ve R N A'dan bahsediyoruz. Bunların, e, yapı birimlerine ise nükleotit adını veriyoruz. Bir nükleotitin yapısında organik baz, beş karbonlu şeker ve fosfat bulunacaktır. Üçü birlikte temel yapı birimini oluşturacaktır. Nokta nokta biyoloji ve tıp alanındaki gelişmelerin meydana getirdiği tartışmalı ve etik konuları inceleyen özel bir disiplindir demiş. Özellikle etik konu, e, kelimesi burada bize şifre verebilir arkadaşlar. Bu disipline biz biyoetik adını veriyoruz. Üçüncü bölümümüz test sorularının olduğu bölümdür. Arkadaşlar bu bölümdeki sorular için özellikle Yayın Denizi Pro'ya çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki bize transgenik ürünlerin olası risklerinin değerlendirilmesi ve kontrol altına alınması, modern biyoteknolojinin insan sağlığı ve çevreye zarar vermeden uygulanmasını sağlamak için alınması gereken politik, işlevsel önlemlerin tümünü ifade eder demiş. Zaten gördüğünüz gibi soru gelişinden güvenliği işaret ediyor bize. Özellikle tekniklerin güvenle uygulanabilmesi, e, ve bunların kimseye zarar vermemesi açısından, e, bir önlem alınması gerektiğini söylüyor. Arkadaşlar bu sorumuzun doğru cevabı biyogüvenlik olacaktır. Biyoetiği az önce zaten görüşmüştük, biliyorsunuz, konuşmuştuk. Burada demiştik ki özellikle etik konular üzerine, tartışmalı konular üzerine, e, çalışır. Burada ise güvenlik önlemleri üzerine çalışır. Evet, ikinci sorumuzda bize diyor ki bir hücrede D N A, m R N A ve T R N A ile ilgili bazı bölgelerin nükleotit dizilimleri gösterilmiştir. D N A'nın m R N A'ya şifre veren zinciri K olduğuna göre şekildeki numaralanmış bölgelerin nükleotit sırasıyla, sıralarıyla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur diye soruyor. Bir kere zaten şifre veren zincirim K zinciriymiş arkadaşlar. Hemen şöyle K zincirini belirginleştirdim ve buradaki, e, nükleotit dizilimine hemen bakabiliriz.
Şimdi zaten bu zincirde timin varsa K zincirinin üzerinde buna karşılık adenin olacak. Burada adenine karşılık timin, buradaki adenine karşılık da timin olacak. Hemen yan tarafa geçtim. Buradaki sitozin üzerinde guanin, guanin üzerinde sitozin ve tekrar guanin üzerinde sitozin olacak. Aşağıya indim. Zaten sıralama belli. Adenin, adenin, timin şeklinde. Tekrar devam ediyorum soruma. Evet, burada üçüncü bölüm için bir şey söyleyemiyorum. Çünkü karşılığındaki zincirdeki nükleotitler belli değil. Onu ise T R N A'dan örnek alarak çözeceğim arkadaşlar. Hemen ikinci bölüme karşılık gelen yeri yazabilirim. Çünkü D N A üzerindeki dizilimi biliyorum. Dolayısıyla D N A'daki guanin karşısına ikinci bölüme hemen arkadaşlar sitozin nükleotiti gelecek. Sitozinlerin karşısına ise guanin nükleotiti gelecek. İkinciyi bulabildim. Birinciyi bulmam için tekrardan benim m R N A üzerindeki dizilişi bilip oradan tersini almam lazım. D N A'nın anlamlı ipliği gördüğünüz üzere burada adenin taşıyordu. Dolayısıyla m R N A üzerine timin yazmak isterim ama R N A'da timin olmadığı için onun yerine urasil yazdım. Buradaki şu her iki timinin karşılığında da buraya adenin yazıyorum arkadaşlar. Ancak bunu T R N A'ya geçirirken tekrar tersini almak zorundayım. Hemen bakıyorum, urasile karşılık gelen yere adenin, adenine karşılık gelen yere urasil, adenine karşılık gelen yere tekrardan urasil yazıyorum. Ee, dördüncü bölüme gelebilmem için gene m R N A'daki dizilimi bilmem lazım. Aynı birincisindeki gibi arkadaşlar. Adeninin karşısına m R N A üzerine urasil yazdım. Buradaki adeninin karşısına m R N A üzerine tekrar urasil yazdım. Buradaki timin üzerine karşılığında adenin yazdım. Hemen dört numaralı yere geçerken arkadaşlar urasilin karşısına buraya adenin yazdım. Buradaki urasilin karşısına adenin yazdım. Adeninin karşısına da urasil yazdım. Zincirimi tamamladım. Şimdi üçüncü bölümü bulabilmem için bu sefer T R N A'dan geri geleceğim. Buradaki T R, buraya adenin yazdıysam demek ki burada urasil varmış. Buraya urasil yazdıysam burada adenin ve burada adenin varmış. Üçüncü zincirime geçiş yaparken buraya urasil yazabildiysem demek ki üçüncü zincirimdeki, üçüncü bölümümdeki ilk nükleotitim adeninmiş. Buraya adenin yazabildiysem arkadaşlar buraya bunun karşılığında demek ki timin yazıyorum. Neden bu tarafta urasil yazdım, bu tarafta timin yazdım? Çünkü artık D N A'dayım, unutmuyorum. De, timin D N A'ya has bir nükleotit. Yine buradaki nükleotitin karşısına timinimizi yazdım. Dolayısıyla birinci bölümümüz A U U, ikincimiz sitozin, guanin, guanin şeklinde olacak. Üçüncü bölümümüz adenin, timin, timin şeklinde olacak. Dördüncü bölümümüz arkadaşlar adenin, urasil, urasil şeklinde olacak. Dolayısıyla doğru şıkkım Bursa.
Evet, üçüncü sorumuza baktığımızda bize diyor ki nükleik asitlerin yapısında aşağıda verilen bağ çeşitlerinden hangileri bulunmaz? Ben şunu biliyorum. Nükleik asitlerin yapısında nükleotitler vardı. Bunu biliyorum. Ve bir nükleotitin yapısına baktığım zaman bir tane organik baz, organik baza bağlı mutlaka bir tane şeker ve şekere bağlı bir tane fosfat grubundan bahsediyoruz. Organik bazla şeker arasına baktığımızda burada glikozit bağı vardı. Şekerle fosfat arasında ise ester bağı vardı. Bunun karşısına bir tane daha organik baz geldiğinde arada oluşan bağ hidrojen bağıydı. Zayıf hidrojen bağları diye geçecektir. Alt alta bir tane daha nükleotit geldiğinde üstteki nükleotitle alttaki nükleotitin bağlanmasını sağlayan ise fosfodiester bağı olacaktır. Elimdeki bağlar bunlar arkadaşlar. E o zaman glikozit bağını gördüm, ester bağını gördüm, fosfodiesteri gördüm, hidrojeni de gördüm. Göremediğim tek bağ çeşidi peptit bağıdır. Dördüncü sorumuz diyor ki D N A'nın kendini yarı korunumlu eşlediğini kanıtlanması için yapılan deneylerde aşağıdaki elementlerden hangisinin izotopu kullanamaz? Arkadaşlar burada D N A'da olmayan bir e, atom veya bir elementi kullanmamın hiçbir anlamı yok. Ben D N A'daki bir elementin izotopunu kullanacağım ki eşleme sırasında e, yeni geleni tahmin edebileyim veya yeni de geleni izleyebileyim. E şimdi azotlu organik baz olduğu için azotu işaretlemem mümkün. E, organik baz sonuçta organik olduğu için yapısında karbon, hidrojen olduğu da kesin. E, bunu biliyorum. Ben organik bazların yapısında hemen ya da yanındaki şekerin yapısında oksijen de var. Bunu da işaretleyebilirim. Ancak ben D N A'nın yapısında kükürtlü herhangi bir elemente rastlamıyorum. Bu yüzden kükürtü işaretlememin hiçbir anlamı yok. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Hücrelerde protein sentezlenirken aşağıdaki moleküllerden hangisinin miktarında değişim gözlenmez demiş arkadaşlar. Protein sentezlenirken e, amino asit kullanmalıyım. Protein sentezlemeden hemen önce aslında m R N A sentezlemeliyim. Dolayısıyla R N A'ya ait moleküllerde mutlaka değişim gözlenecektir. Çünkü kullanılacaklar. Ya da amino asitlerde bir azalma meydana gelecektir. Çünkü protein sentezi yapıyorum, onları kullanacağım. Ama D N A ile işim yok. Dolayısıyla D N A'nın, D N A'ya ait moleküllerde herhangi bir değişikliğin meydana gelmesini beklemiyorum. E şimdi hemen bakalım. R N A sentezleyeceğime göre ribonükleotit kullanacağım. Dolayısıyla bir azalma meydana gelecek. Protein sentezleyeceğime göre amino asit kullanacağım. Bunda da bir azalma meydana gelecek. E, sentez yapıyorum.
Dolayısıyla enerji harcıyorum, A T P de azalacak. E, sentez reaksiyonları dehidrasyon reaksiyonudur. Su açığa çıkaracak. Bu da artacaktır. Ancak deoksiribonükleotitin azalması için arkadaşlar D N A eşlemesi gerekmektedir. Sadece ve sadece D N A replikasyonu sırasında azalmaktadır. Dolayısıyla bunun miktarında bir değişim gözlenmez. Hemen altıncı sorumuza bakalım. Bir protein çeşidinin hücrede sentezlenmesi sürecinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmeyebilir demiş arkadaşlar. Bir protein çeşidinin sentezi sırasında diyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada baktığımda protein sentezliyorsam mutlaka ve mutlaka amino asit kullanacağım. Dolayısıyla burada bir azalma meydana gelecek. E, sentez yapıyorum demiştim az önce. Bir bağlama işlemi yapıyorum ve protein yapacağım için amino asitler arasında peptit bağı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla peptit bağı miktarı artacaktır. E, bu bir dehidrasyon reaksiyonuydu, sentez reaksiyonuydu. Su açığa çıkacak, metabolik su miktarı artacaktır. Geldim A T P'ye. E, sonuç olarak sentez reaksiyonlarında enerji harcanır. Az önce de bahsetmiştik. Dolayısıyla A T P tüketim miktarı da A T P tüketimi dediği için artacaktır. Lütfen bu tarz sorulara dikkat edelim. Eğer A T P miktarı deseydi azalır diyecektim. Ama A T P tüketimi dediği için A T P tüketim miktarı artar. Geldim ribonükleotit tüketimine. Arkadaşlar ribonükleotit tüketimi için R N A sentezi yapmam lazım. Ancak ben şunu biliyorum. R N A'yı bir kere sentezledikten sonra tekrar tekrar kullanabiliyorum. O yüzden her proteinin sentezi sırasında R N A sentezi şart değil. Bundan dolayı arkadaşlar gerçekleşmeyebilir dediği için de Bursa doğru cevabım oluyor. Yedinci sorumuz D N A ve R N A moleküllerindeki toplam nükleotit çeşidi sayısı, pentoz çeşidi sayısı, pürin baz çeşidi sayısı hangisine doğru verilmiştir demiş arkadaşlar. Burada D N A ve R N A moleküllerindeki toplam dediği için nükleotit çeşidi sayısına sekiz diyorum. Çünkü ben şunu biliyorum. Adenin deoksiribonükleotiti ile adenin ribonükleotiti birbirinden farklıdır. Çünkü burada deoksiriboz şeker bağlıyken burada riboz şeker bağlıdır. E devam edecek olursak timin deoksiribonükleotiti vardır. R N A'da timin olmadığı için urasil ribonükleotiti vardır. Bunun dışında e, D N A'da guanin deoksiribonükleotiti vardır. Aynı şekilde R N A'da guanin ribonükleotiti vardır.
D N A'da sitozin deoksiribonükleotidi vardır. R N A'da ise sitozin e, ribonükleotit söz konusudur. Dolayısıyla burada baktığımız zaman toplam sekiz çeşit nükleotit görüyoruz. Pentoz çeşidine geldiğimiz zaman D N A'da zaten deoksiriboz şeker var. R N A'ya baktığımız zaman burada riboz şeker var. O yüzden iki tanedir. Pürin bazlarına geldiğim zaman pürin bazları arkadaşlar adenin ve guanindir. D N A üzerinde de adenin ve guanindir. R N A üzerinde de adenin ve guanindir. O yüzden bu da iki tanedir. Dolayısıyla sekiz, iki, iki olacak. Aydın doğru cevabım. Hemen sekizinci sorumuza devam edelim. Bütün R N A molekülleri için hangileri ortaktır demiş. Bütün R N A molekülleri dediğimiz neydi bizim? Hemen hatırlayalım. Mesajcı R N A, taşıyıcı R N A ve ribozomal R N A dediğimiz R N A. Hemen birinciye bakalım. Zayıf hidrojen bağı içerme. Arkadaşlar bizim kabul gördüğümüz zayıf hidrojen bağı bunların içerisinde sadece ve sadece T R N A molekülünde var. Katlanmalar yaptığı için. Devam ediyorum. Eşit sayıda ribonükleotitten oluşma demiş. Şimdi eşit sayıda ribonükleotitten oluşma için bir şey söyleyemem. Çünkü biri daha uzun, biri daha kısa olabilir. Bununla ilgili hiçbir yorum yapamam zaten. Aynı çeşit organik bazlara sahip olma demiş. Arkadaşlar R N A'nın çeşidi ne olursa olsun yapısında adenin organik bazı, guanin, sitozin ve urasil organik bazı vardır. Dolayısıyla sadece üçüncü öncülümüz ortak olarak kabul edilmektedir. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Farklı canlı türlerinde aynı çeşit proteinin sentezlenebileceği, aynı çeşit proteinin sentezlenebileceği kanıtlanmak isteniyorsa aşağıdakilerden hangisine bakılmalıdır? Kanıtlamak istiyorum, kesin bir bilgi istiyorum. Arkadaşlar protein çeşitliliğinin ana sebebi D N A'daki gen bölgesidir. Kesin ve nettir. D N A'daki gen bölgesine göre m R N A sentezlenir. m R N A'daki kodonlara göre de amino asitler gelir ve bağlanır. Dolayısıyla ana neden D N A'daki gen bölgesidir. Buna bağlı olarak da amino asitlerin sırası, çeşidi, e, ve sayısı tabii ki çeşitlilik üzerinde etkilidir. Bana kanıt dediği için arkadaşlar hemen şıklarıma bakıyorum. Hücrelerdeki amino asit çeşitleri demiş. Kanıt olamaz çünkü zaten topla-, hepsi toplamda maksimum yirmi çeşit amino asiti kullanabiliyor. Amino asitler arasında peptit bağı oluşturan enzim çeşidi demiş. Sonuçta bağ belliyse onu oluşturan enzim çeşidi de bellidir. Bununla ilgili bir yorum yapamam.
Proteine şifre veren D N A'nın ilgili gen bölgesindeki nükleotit dizilimi demiş. D N A'nın gen bölgesi demiş arkadaşlar. Ceyhan doğru cevabım olacak. Yine diğer şıklara bakmak istiyorum. Amino asit taşıyan T R N A çeşitleri. Zaten amino, T R N A'lar amino asitlere özeldir. E zaten bir tane T R N A sadece bir amino asit taşıyabilir. Bir çeşit amino asit taşıyabilir. Dolayısıyla bu etkili değildir. Ribozom yapısındaki R R N A'nın nükleotit dizilimi. Arkadaşlar bu zaten çeşitlilikte hiçbir şekilde etkili değildir. Çünkü şifreyle bir bağlantısı yoktur. Dolayısıyla doğru cevabım Ceyhan'dır. Evet, onuncu ve son sorumuza devam ediyoruz. Santral dogmada gerçekleşen replikasyon, transkripsiyon ve translasyon olaylarında aşağıdaki moleküllerden hangisinin tüketimi ortaktır demiş. Hemen bakalım. Replikasyon D N A'nın kendisini eşlemesi olayıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu sırada D N A ile ilgili moleküllerde bir azalma olacaktır. Transkripsiyona baktığımız zaman D N A üzerinden R N A sentezidir, m R N A sentezidir. R N A ile ilgili nükleotitlerde bir azalma olacaktır. Translasyon ise direkt proteinin sentezlenme aşamasıdır ki protein sentezlerken zaten amino asit kullanıyoruz. Dolayısıyla burada bir azalma olacaktır. Hemen bakacak olursak amino asit miktarının azalması az önce söylediğimiz gibi translasyon sırasında gerçekleşecektir. Nükleotit azalması, deoksiribonükleotit veya nükleo, ribonükleotit demediği için burada replikasyon sırasında da azalabilir diyorum. Transkripsiyon sırasında da azalabilir diyorum. Enzim demiş. Enzimde zaten herhangi bir azalma meydana gelmez. Sadece ve sadece kullanılır arkadaşlar. Ve tekrar tekrar kullanılabilir. Su demiş. E, suya baktığım zaman zaten olaylarımın hepsi sentez. Yani sen, hepsi dehidrasyon reaksiyonu. Su miktarında bir artış olacaktır. Tüketim değil. O yüzden bu şıkkı da eledim. Geldim A T P'ye. Olaylarımın tamamı az önce söylediğim gibi sentez, yani dehidrasyon olayı olduğu için hepsinde enerji harcaması gerçekleşecektir. Bana tüketime ortak olanı sorduğu için doğru cevabım Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümü bu kadardı. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.